Özgür Özel'e saldıran Selçuk Tengioğlu'nun iki çocuğunu öldürdüğü ve on altı yıl hapis yattıktan sonra iki bin yirmi yılında şartlı tahliye ile serbest bırakıldığı ortaya çıktı. İki çocuğunun katili olan birinin dışarıda olması ise elbette tartışma yarattı. Peki bu durumun sebebi ne? Hukukçu Rezan Epözdemir'le konuşacağız. Rezan Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Dünden bu yana elbette herkes bu sorunun cevabını e, konuşuyor, tartışıyor kendince. Şimdi ben size sormak istiyorum. Selçuk Tengioğlu iki bin dörtte iki çocuğunu öldürdü. on altı yıl hapis yatıp iki bin yirmide çıktı. İki çocuğunu öldürmesine rağmen nasıl oldu da tahliye oldu? iki bin dört yılında infaz kanunları nasıl işliyordu? Buna mı bağlı?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz bizim infaz hukukunda derhal uygulama prensibi var ama Türk Ceza Kanunu yedinci maddesine göre şartla salıverme kurumu bunun istisnalarından bir tanesi. E, faille e, olay arasında, faille devlet arasındaki ilişkiyi ortadan kaldırdığından, ceza ilişkisini ortadan kaldırdığından, aynı zamanda yine hakeza ilgilinin cezaevinden çıkarılması sonucunu ortaya çıkarabileceğinden burada lehe olan kanun geriye yürüyor, aleyhte olan geriye yürümüyor. Suçun işlendiği zaman yürürlükte olan kanun söz konusu oluyor ama bir lehe düzenleme geldiyse geriye yürüyor. Bizim eski yedi yüz altmış beş sayılı Türk Ceza Kanunumuz, yine eski infaz kanunumuzla mevcut iki bin beş yılında yürürlüğe giren beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunumuz ve beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı Ceza Güvenlik Tedbiri İnfazı hakkında kanunumuzu mukayese ettiğinizde yeni kanunlar sanığın daha aleyhine. Eski kanun iki bölü beş şartla salıverme süresini öngörüyordu. Söz gelimi yeni kanun son değişiklikle bir bölü iki, bazı suçlarda kasten öldürme, işkence, cinsel saldırı, casusluk, örgüt kurma, yönetme gibi suçlarda ise iki bölü üçü öngörüyor. Şimdi bir kimse bizim iç hukukumuzda basamak sistemi uyarınca aldığı soyut ceza kadar yatmıyor. Cezaevinde hiçbir adli idari olaya karışmazsa ve cezaevi idare ve gözlem kurulu önce açık cezaevine geçirirse daha sonra şartla salıverme kurumundan faydalanıyor. İnfaz hakiminin kararıyla ve salı veriliyor.
Rezan Bey, bu şartlı tahliyeyi de ben size ayrıca sormak istiyorum.
Şimdi
Şimdi şartlı tahliyeyi hep cümle içinde kullanıyoruz ama şimdi kafalarda belki tam oturmayabilir. Yani şartlı tahliye tam olarak nedir?
şartla salıverme.
Kime tam olarak salıverme? Tam olarak kime uygulanabiliyor? Yani şimdi iki çocuğu öldürmüş bir kişiden bahsediyoruz. Şartlı tahliye tam olarak kimlere uygulanabiliyor?
Evet. Şartla salıverme, anayasal düzen ve bu düzenin işleyişine ilişkin suçları örgüt kapsamında işleyen failler hariç, söz gelimi Abdullah Öcalan hariç bütün hükümlere uygulanıyor. Yani eğer örgüt faaliyeti kapsamında anayasal düzen ve işleyişine ilişkin suçları işlememiş herhangi bir hükümlü, bu kasten öldürme de olabilir, uyuşturucu da olabilir, işkence suçlusu da olabilir, casusluk suçlusu da olabilir. Bunların oranı var, uygulanıyor. Bir de ikinci tekerrürlere uygulanmıyor. Yani belirli periyotlarla üç yıl ve beş yıl içerisinde iki defa suç işlemiş olan kişilere uygulanmıyor. Onun dışında bizim iç hukukumuzda herkese uygulanıyor.
Süreleri var bunun. Süreleri belki konuşmakta fayda var. Şu an mesela bizim kanunumuzun yüz yedinci maddesine göre adi suçlarda cezasının bir bölü ikisini hiçbir adli idari olaya karışmadan iyi halli olarak geçiren kişi şartla salıvermeden yararlanıyor.
Hı hı.
Diyelim ki yağma veya hırsızlık suçundan on yıl hapis cezası almış, yargılaması yapılmış ve kesinleşmişse beş yıl sonra hiçbir adli idari olaya karışmamışsa cezaevi idare ve gözlem kurulu kararıyla açık cezaevine geçip beş yıl sonra şartla salıvermeden faydalanabiliyor. Bir de bizim yüz beş A'da infaz kanununda bir de denetimi serbestlik var. Bir yılda o dört yıl. Yani bizim hırsızlık ve yağma suçundan diyelim ki mahkum olmuş, hakaret, tehdit gibi suçlardan mahkum olmuş bir hükümlü on yıl ceza aldığında beş yıl şartla salıverme, bir yılda denetim serbestlik olmak üzere dört yıl sonra ıslah olup olmadığına bakılıyor. Rehabilite oldu mu olmadı mı bakılıyor. Topluma salı veriliyor. Ona bir denetim süresi öngörülüyor. O da e, altı yıl, bir artı beş yıl. Bu süre içerisinde yeni bir suç işlerse hem işlediği suçun cezasını çekiyor, hem de infazını yakmış oluyor ve geride kalan o beş yıllık sürenin cezasını çekiyor. Şartla salıverme sanığın dışarıya çıkıp toplumla ıslah olup, rehabilite olup tekrar topluma kazandırılacağına dair bir anlayışı egemen e, kılıyor. Bizim bir infaz e, kurumu olarak karşımıza çıkıyor. Müebbet hapiste şu anki düzenlemeyi söylüyorum. yirmi dört yıl, ağırlaştırılmış müebbet hapiste otuz yıl, e, kasten öldürme, e, uyuşturucu imal ve ticareti, cinsel saldırı, işkence, devlet sırları ve aleyhine suçlarda, casuslukta ise iki bölü üç olarak uygulanıyor. Yani kasten öldürmeden hüküm giyen birisi on yıl alırsa yedi yıl sonra çıkabiliyor.
Rezan Bey.
Bir yılda denetimi serbestlik altı yıl sonra çıkabiliyor.
Hı hı.
Çıkıyor, devlet diyor ki kendisine seni deniyoruz, yeni bir suç işleme, denetim süresi içerisindesin. İşlersen yeniden cezaevine alacağız. İşlerse hem yeni işlediği suçun cezasını çekiyor hem de salıverildiği kısmı yeniden çekmek durumunda kalıyor. İki tane hükümlü grubuna, iki tane hükümlü grubuna uygulanmıyor.
Şunu da sormak istiyorum ben size. Ee, bölmek de istemiyorum ama müebbet, ağırlaştırılmış müebbet. Şimdi iki çocuğu öldürmüş bir şahıstan bahsediyoruz. Hem infaz yasası değiştirildikten sonra eğer bu e, cinayeti işlemiş olsaydı ne kadar ceza alabilirdi? Hem onu merak ediyorum. Şimdi müebbet ve ağırlaştırılmış müebbet. Burada bir müebbet söz konusu. Ağırlaştırılmış müebbetle arasında tam olarak ne fark var?
Yok.
Orada ne belirleyici oluyor?
Burada şimdi burada bence ağırlaşmış müebbet hapis söz konusu.
Evet.
Eski Türk Ceza Kanunu dört yüz ellinci maddesinde kişinin kendi çocuğuna, çocuğa karşı e, kasten öldürme suçu ağırlaşmış müebbet hapis gerektiriyordu. İdam cezasının yerine ikame edilen bizim iç hukukumuzdaki en ağır ceza bu. E, dolayısıyla işte on beş günde bir kanundaki yakınlarınızla görüşüyorsunuz. Günde bir saat havalandırma boşluğuna çıkabiliyorsunuz.
İdam cezasının yerine ikame edilen Türkiye'nin İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi ve ek protokollerdeki bu yükümlülüğü kabul etmesinden sonra iç hukukunda savaş suçları dahil idam cezasını çıkarmasından hemen sonra yerine gelen en ağır ceza. Bizim mevcut kanunumuzda, yani şartla salıvermenin düzenlendiği yüz yedinci maddede e, bu durum birden fazla ağırlaştırılmış müebbet hapis gerektiriyor. Çünkü iki çocuğunu öldürmüş. Bu durumda otuz altı yıl cezaevinde kalması gerekiyordu failin. Bugün itibariyle bu suçu işlediğini düşündüğümüzde yeni mevzuata göre otuz altı yıldı bu. Fakat bakın o dönemki mevzuatta Türk Ceza Kanunu dört yüz ellide yine bu suçun cezası müebbet değil ağırlaştırılmış müebbetti. Hem mahkeme iyi hal ve takdir indirim sebebi uygulamışsa müebbete bunu düşürmüş olabilir. Bunu bilmiyorum. Çünkü bize bu konuda bir açıklama tam yapılmadı. Gerekçeli kararı görmedik. Ama çocuğunu öldüren kişiye verilmesi gereken ceza hiçbir indirim sebebi uygulanmaksızın ağırlaştırılmış müebbet. İki çocuğunu öldürmüşse iki defa ağırlaştırılmış müebbet. Ama burada ben takdir indirim sebeplerini, yani iyi hal dediğiniz var ya, iyi hal. Pişmanım dedi, işte bir daha suçlamayacağına ilişkin kanaat uyandı. Cezanın failin geleceği üzerine olası etkileri nedeniyle mahkeme cezasını soyut cezayı ağırlaşmış müebbetten müebbete düşürdüyse müebbet hapsi, onu bilemiyorum. Fakat müebbet olduğunu kabul etsek dahi bugün iki defa birden fazla müebbet otuz yıl, birden fazla ağırlaşmış müebbet otuz altı yıl kişinin cezaevinde kalmasına yer açıyor. O dönem iki bin dört tarihi itibariyle önceki ceza e, infaz kanunu hükümleri uyarınca e, cezasını iki bin yirmide çekerken tahliye olmuş. Çünkü iki bin yirmide bir infaz düzenlemesi de yapıldı. Bunu da söyleyelim. otuz Mart iki bin yirmiden önce işlenen suçlarda denetimi serbestlik süresi bir yıldan üç yıla çıkarıldı. Yani failler otuz Mart iki bin yirmide yapılan yedi bin iki yüz kırk iki sayılı kanun uyarınca üç yıl öncesinden hükümlüler salıverildi. Bu düzenlemeden de faydalandığını düşünüyorum ben, kuvvetle muhtemel. Yine pandemi ve Covid düzenlemesi vardı biliyorsunuz. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce suç işleyenler bakımından beş yıl açık cezaevine geçtikten sonra evlerine gittiler. Bu iki infaz düzenlemesinden de faydalanmış olunabilir. Aynı zamanda eski kanunda şartla salıverme daha fazla hükümlü ve sanık lehine olduğu için iki bin yirmide özellikle otuz Mart iki bin yirmiden önce işlenen suçlar bakımından çıkan infaz düzenlemesinden de faydalanarak denetim serbestlikte üç yıla çıkmış ve salı verilmiş. Yani bugün itibariyle yeni iki bin beş sonrası Türk Ceza Kanunu'nda suçu iki bin beş sonrası işlemiş olsaydı Haziran sonrası, bu durumda bu suçun cezası birden fazla ağırlaşmış müebbet otuz altı yıldı şartla salıverme, birden fazla müebbette otuz yıldı şartla salıverme süresi böyle uygulanacaktı idi. Fakat eski kanun zamanında olduğu için ve iki bin yirmi infaz düzenlemesi de yapıldığı için o tarih itibariyle denetimi serbestlik üç yıla çıktığı için, e, salı verilmesine üç yıl kala anladığım kadarıyla salı verilmiş bu hükümlü. Buradan o çıkıyor. Şimdi yeni bir suç işledi. Bu suçtan ötürü tutuklanırsa
Ha, orayı bir sormak istiyorum Rezan Bey size. Şimdi Özgür Özel'e fiziki bir saldırıda bulundu bu kişi Selçuk Tengioğlu. Hangi suçlamalarla yargılanır tam olarak? Yani fiziki saldırının e, cezası şu anki koşullarda tam olarak ne olur karşılığı?
Şimdi Türk Ceza Kanunu seksen altıncı maddesi olur. Kasten yaralama. Sayın Özgür Özel, önce ben bu saldırıyı da çok kınıyorum. Ve nereden bakarsanız bakın hukuken fiilen kabul edilemez. Bu saldırının Türkiye demokrasisine ve siyaset kurumuna yapılmış bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Ve yani Türkiye demokrasisi adına bir utanç olduğunu düşünüyorum ve kınıyorum. Ana muhalefet liderine göz göre göre şehrin ortasında kimse fiziki saldırıda bulunamaz. Bu demokrasiye yapılmış bir saldırıdır. Önce onu vurgulayayım. Hukuken de fiilen de kabul edilemez buluyorum. Ee, Türk Ceza Kanunu seksen altıncı maddesindeki kasten yaralama suçu burada söz konusu olur. Sayın Özgür Özel'le ilgili bir E, sağlık adli tıp raporu, Adli Tıp Şube Müdürlüğü'nün raporu burada belirleyici olur. Ceza miktarı bakımından yaşamını tehlikeye sokan durum var mı? Yaşamını tehlikeye sokan durum yok mu? Basit tıbbi müdahaleyle giderilebiliyor mu? Basit tıbbi müdahaleyle giderilemiyor mu? Sayın Özgür Özel'in kendisine karşı bu e, elim müessir fiilden sonra ayakta kalması ve devam etmesi bize şunu gösteriyor ki basit tıbbi müdahaleyle giderilebilir bir yaralama söz konusu. Ayakta tedavi gerektirecek bir yaralama söz konusu. Bunun da cezası Türk Ceza Kanunu seksen altıncı maddesinin ikinci fıkrasına göre dört aydan bir yıla kadar hapis cezasıdır veya adli para cezasıdır bu suçun da cezası. Normalde bu suç bakımından bizim ceza muhakemesi kanunumuzun yüzüncü maddesinde tutuklama yasağı vardı. Üst sınırı iki yıl ve altında olan hapis cezalarında bir kimse hakkında tutuklama kararı verilemiyor idi. Geçmişte biliyorsunuz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Bekir Bozdağ Adalet Bakanı iken hep böyle e, elim müessir fiillerle karşılaştılar. Bu düzenlemelerden sonra, bu olaylardan sonra C M K yüz değişti ve artık e, müessir fiillerde, yani yaralamalarda iki yılın altında bile kalsa suçun cezası tutuklama tedbirine hükmedilebiliyor. Burada da dört aydan bir yıla kadar bir hapis cezası söz konusu. Tutuklama yasağının istisnası müessir fiil olduğu için burada Sayın Özgür Özel'in saldıran faile karşı tutuklama tedbiri söz konusu olabilecek. Ama cezanın miktarı basit tıbbi müdahaleyle giderilebilir yaralama olduğu için dört aydan bir yıla kadar hapis veya adli para cezası e, olacaktır. E, tabii burada bu faile, bu saldırgana, bu, bu müessir fiili iten motivasyonu da ortaya koymak lazım. Yani bu bilinçli mi, danışıklı mı, muvazzalı mı, kendisine bir menfaat temini oldu mu, provokatif amaçla mı yapıldı, bu bir provokasyon mudur? E, kimin tarafından azmettirildi, kendi kişisel kararı mıydı? Bir yandan ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden kart alamıyorum diye yaptım diyor. Diğer taraftan bir otelde konaklıyor. Kart almaya muhtaç birisi otelde ekonomik olarak konaklayabilir mi? Hesabına para geldi mi, gelmedi mi? Azmettiren kim? Bunu Türkiye'nin toplumsal bütünlüğüne, birliğine ve barışına karşı yapılmış bir provokatif eylem mi değil mi? Bütün bunları etraflıca değerlendirmek lazım. Bu da şüphesiz Sayın Başsavcılığın ve Emniyet Müdürlüğü'nün, kolluğun görevi.
Derinleşecektir soru.
Umut ediyorum bütün ayrıntılarıyla bu soruşturma ele alınır. Fail ve fiil tespit edilir. Adil, hakkaniyetli, emsal mahiyetli bir cezalandırma söz konusu olur ama etkin bir soruşturma yapılması gerektiği çok açık.
Şunu da sorayım Rezan Bey, şimdi şartlı tahliye ile salıvermeden çok bahsettik elbette. Ee, şimdi Fiziki
Kurumun adı şartlı tahliye değil, şartla salıverme.
şartla salıverme, düzeltelim o zaman, tam söyleyelim.
Koşullu salıverme, evet. Evet.
E, şimdi peki fiziki saldırıdan alacağı cezayı da siz bize e, olasılıklar dahilinde anlattınız ama bu tahliyeye salıvermeyi etkiler mi?
dört aydan bir yıla kadar
Mesela onunla alakalı.
etkiler. Şüphesiz ki etkiler. Denetim süresi içerisinde yeni bir suç işlediği için bu suç, bu karar kesinleştiğinde hem bu suç nedeniyle cezasını yatacak hem de şartla salıverme kararı geri alınacak. Tekrardan önceki suçtan kalan cezasını çekmek üzere cezaevine geri alınacak. Çünkü bir kimseyi şartla salıverdikten sonra denetim süresi içinde yeni bir suç işlerse, e, kasıtlı bir suç, şartla salıvermesini yakıyor. Şartla salıverme kararı kurum itibariyle geri alınıyor İnfaz hakimliği tarafından ve o denetim süresi içerisinde yeni suç işlediği için e, o dışarıya salıverildiği sürenin tekrardan infazı söz konusu oluyor ve cezaevine alınıyor. Dolayısıyla bu yeni işlemiş olduğu suç nedeniyle yargılama yapılıp kesinleşme söz konusu olduktan hemen sonra şartla salıverme bakımından da e, şartla salıvermesini e, sokak tabiriyle söyleyeyim, hukuk terminolojisi kullanmadan yakmış olacak. Yakınca da şartla salıverme kararı geri alınacak. Çünkü bu kurum şöyle bir kurumdur. Cezaevi İdare ve Gözlem Kurulu ıslah oldu, rehabilite oldu, bir daha suç işlemeyecek, adli idari olaya karışmadı deyip açık cezaevine aldı. Şartla salıvermeden faydalandıktan sonra hükümlünün şöyle bir e, tedbir, denetim serbestlik süresi oluyor. Bu e, süre içerisinde denetim süresi diyoruz biz buna. Denetim süresi içerisinde yeni bir suç işlemezse cezası infaz edilmiş sayılıyor. Yeni suç işlerse e, cezası kaldığı yerden infazına devam ediliyor. Buradaki hükümlü de yeni bir suç işlediği için cezası kaldığı yerden infazına devam edilecek. Şartla salıverme kararı hakkında geri alınacak.
Şimdi tabii bu toplumda infial yaratan bir olaydan bahsediyoruz. Ee, özellikle tabii iki çocuğunu öldüren, anneler gününde katleden birinden bahsediyoruz. Bu anlamda sanıyorum toplumun, ailelerin adalet duygusunun beklentisinin karşılanması da çok önemli.
E, şüphesiz ki cezasızlık algısı e, Türkiye'de e, ne yazık ki yargının saygınlığı, güvenini tartışılır hale getiriyor. E, yani ceza infaz hukukunun temel evrensel prensipleri var. Islah önemli ama caydırıcılık da önemli. İnfaz hukukunun evrensel prensibi. Yani siz şartla salıverme ve denetim serbestlik tedbirini uyguladıktan sonra bir de ortaya çıkan infaz düzenlemeleriyle e, bu tür hükümleri henüz ıslah ve rehabilite olmadan topluma salıveriyorsunuz. Çıkıyor dışarıda Türkiye'nin milli birliğini, bütünlüğünü, barışını bozmaya elverişli manipülatif bir saldırı gerçekleştiriyor. Tabii ki bu cezasızlık algısını pekiştiren, adalet ve hakkaniyet duygusunu zedeleyen bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor. Bunun için ne yapılmalı? Bunun için Cezaevi İdare ve Gözlem Kurulları ve şartla salıverme kurumu tatbik edilirken gerçekten sosyologlar, pedagoglar, psikologlar, Bu kimse ıslah oldu mu, rehabilite oldu mu, ihtiyati suçlu mu, suç işlemeyi alışkanlık haline getirdi mi, kriminal özellikleri devam ediyor mu, dışarı çıktığında salıverildiğinde yeniden suç işler mi? Buna ilişkin akademik bilimsel bir değerlendirme yapmalı. Bizde otomatik olarak adli idari olaya karışmadı, cezaevinde suç işlemedi, hemen bu kurumdan faydalansın diyoruz. Bu doğru bir yaklaşım değil. Bir daha suç işler mi, işlemez mi, rehabilite ıslah oldu mu? İşte o komisyondaki aktörler, psikolog, pedagog, sosyal, sosyolog bunları etraflıca değerlendirmeli. Koşulları yoksa, hiçbir adli idari olaya karışmasa bile bir daha dışarıda suç işleyeceğine ilişkin algı ve kanaat uyanan kişiler şartla salıvermeden faydalanmamalı. Bu bir. Bu bizim için çok önemli. Açık cezaevine ayrılmamalı. Bu da önemli. Bu da iki. He şimdi bu suç işledi diye hem yeni suçunun cezasını çekecek hem de şartla salıverme kararı geri alınacak. Geri alındığı için o denetim süresi içerisinde yeni bir suç işlediği için cezasının tamamı bu kurumdan faydalanmadan infaz edilecek. Ama önemli olan hukuk devleti bakımından işte bu suçlar işlenmeden gerekli tedbir ve önlemlerin alınması, e, aksi halde böyle kamu vicdanı rahatsız eden travmatik süreçler yaşanabiliyor. Bunun için de doğru yöntemi tekraren söylüyorum. Bir şartla salıverme süresinin cezasızlık algısını pekiştirmeyecek şekilde hükümlü aleyhine yeniden düzenlenmesi, Ceza İnfaz Kanunu yüz yedinci maddesinde ve yüz beş A'da denetim serbestlikte düzenleme yapılması lazım. Bundan sonrası için iki çok önemli, açık cezaevine geçişte de şartla salıverme kurumunun tatbikinde de sadece hiçbir adli idari olaya karışmadı diye otomatik uygulanmamalı bu kurumlar. Gerçekten ıslah oldu mu, rehabilite oldu mu, topluma karışabilir mi, ihtiyati suçlu mu, dışarıda tekrar suç işler mi, bunlara bakılmalı etraflıca ve koşulları yoksa hiçbir olaya karışmamış olsa dahi cezaevinde salı verilmemeli, bu kurumdan faydalanmamalı, açık cezaevine de geçmemeli. Lütfen daha akademik, bilimsel bir değerlendirme ve denetim yapılsın. Aksi halde rehabilite olmayan, ıslah olmayan, topluma karışan bu gibi kriminal özellikleri olan hükümlüler yeniden suç işleyebiliyor. Bunun önüne ancak böyle bir bilimsel bir sistemle geçebiliriz. Bilimsel bir denetimin esas alındığı bir anlayışla geçebiliriz diye düşünüyorum.